Trambolin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hiçlikte kart yarışı, kart sürme oynayacağız. Böyle maden kartları var. Yani maden araba, kart dediğimiz maden arabası aslında. Maden arabaları var. Onları binip rayların üzerinde sürüyoruz. Oyunun adı da hiçlikte maden arabası sürme aslında. Kart sürme. Yani sürme gitmiyor. Neden gitmiyor? Hangi tuşla? Spawnlayalım. Yani yeniden oluşturalım. Sürmeye çalışıyorum. Gitmiyor. Neyle? Hangi tuşla gidiyor? Şu an farklı tuşları deniyorum ama ilerletemedim. Arkadan itekle abi. Yok, iteklemiyor. Yani farklı tuşları deniyorum <laughs> şu anda yürütemedim. Hah, sen iteklersen gideriz böyle itekliye itekliye. Arkaya mı oturmuşuz? Hah, öne oturdum. Gaz ver. Oo, gidiyor. Tamam, süper. Gidiyoruz şu anda. Ve viraja biraz hızlı girdik galiba. <laughs> Kartımız raylardan çıktı. Çok hassas bir kontrolü var gibi gözüküyor. Kaldık biz burada, ne olacak? Aa, bomba attı. Patladık, tekrar başa döndük. Güzel uçtu. Şu ön taraftan yeni bir kart oluşturalım. Binelim. Yine gitmiyor. Tam doğru yere oturdum bu kez. Bu kez niye gitmiyorsun arkadaşım? Sallanıyor ama <laughs> geri mi gidiyor? Sallanıyor ama gitmiyor. Diğer tuşları, aa, bomba attı. Diğer tuşları deneyeyim. Yok, gitmiyor. Allah Allah. Neden gitmiyor bu? İnelim bir. Tekrar binelim. Tamam. Şu an bindik gözüküyor. Yani çeşitli tuşları deniyorum. Bakış açısını değiştiriyor. İlerlemiyor. Arkadan mı gitsek? Jeneratörü yenile. Arkaya bindik. Öne binelim. Yürüyelim. 0-1 0-1. Yok, yürümüyor. Fren mi çekili? El freni mi çekili? Ne oldu yani? Niye gitmiyorsun? İşte oyunda acemilik böyle kötü. Arkaya binelim. Ha, duman çıktı. Ha. He. Jeneratörü yenilemek gerekiyor. Geç abi, ben senin arkandan devam edeyim. Haydi kolay gelsin. Şimdi temkinli gidelim. Şu viraj sıkıntılı. Hiçlikte kart sürüyoruz. Maden arabası sürüyoruz. Değişik bir oyun. Hani değişik bir <laughs> mantık. Gerçekten kim düşündüyse zekice planlanmış bir oyun.
Burada bir kıvrım var. Arkamızdan gelen yok gibi. Değişik bir açı. Orada birisi kalmış. Onun yanından böyle temkinlice geçelim. Çok fazla sallanıyor. Anlık sağa sola yatabiliyor yani. Yolda zaten, yani track dediğimiz yolda rampadan iniyor. Döne döne rampaya mı çıkıyoruz? Evet, rampaya çıkacağız. Döne döne. Dön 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 dön. Hani çok hızlanmak da istemiyorum. Kalacak bu sefer de biraz gaz verelim. Şu an iyi gidiyoruz. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Alttan da iki kişi geliyor. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Alttan da bizi takip ediyorlar. Yani yaklaşık 10 kilometre hız ideal gibi burada. Ortalama 10 kilometre hız. Çok rahat çıkıyorsunuz. Yokuşa doğru çıkıyoruz. Gittikçe yükseldik. İlerledik. O ne? O orada mı kalmış? Karşıda mı kalmış o? Oradan nasıl geçeceğiz? Yana doğru yatıyor. Düşmeden geçer miyiz? Geçtik. Çok güzel. Bu tarafa gemi bir o yana yatıyor, bir bu yana yatıyor. Burayı da geçtik. Buradan geçelim. Arkadaş gitmiş mi? Yo, orada yolun ortasında mı duruyor o? Nasıl geçeceğiz buradan? Ateş ettim ama değmedi. Ben kenardan itekleyebilir miyiz? Hafif hafif itekleye itekleye. İteklemeye çalışıyorum ama gitmiyor. Biraz geri alıp bir kez daha hızlanıp vursam. Hayda, patladık. Ne alaka, niye patladık şimdi ya? Yeni bir kart daha oluşturalım hemen. Şuradan arkadan jeneratörü çalıştıralım. Evet, yeşil. Güzel. Arkaya oturma. Öne geç. Hah, şimdi yani <laughs> gördüğünüz gibi çok acayip sallanıyor. Önümüz boş mu? Önümüz boş. Sıkıntı yok. Önde giden o gitsin. Biz onun arkasından takip ederiz. Sağlı sollu, sağa sola yata yata. Dön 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 dön. Arkadaş raylarda yürüyor. Yani kartı bırakmış kendisi gidiyor. Virajı geçelim. Buraya az önce gelmiştik. Burayı az önce çok rahat geçmiştik. Yine aynı şekilde, aynı hızda, aynı tempoda çok rahat geçebiliriz. Devam edelim. Şuradan rampaya doğru, yokuşa doğru sola dönünüz. Sola dönüyoruz. Gayet güzel geçtik burayı. Alıştık artık. Aşağı bir şey mi uçtu, ben mi öyle gördüm?
Aşağı doğru uçan bir şey vardı. Şurayı da geçelim. Yana yatış bölümünü de korktum ama geçtik. Bölümü de geçelim. Burada diğer tarafa yatıyor. Orayı da geçtik. Böyle biraz daha geniş açıya aldım siz rahat görün diye. İlerisi bayağı gidiyor. İleride bayağı. Hayda, ne oldu? İleriye bakarken bir anda raydan çıktık. Burada yürüyerek gidebilir miyim? Şöyle ray boyunca gideyim. Şuradan devam edelim. Kenardan dedim ama ayarlayamadım. Yine düştük. Buradan uçabilmek için iç. Ne içeceğiz? Bir de diğer tarafa gidelim. Bir de diğer taraftan bir kart alalım. Bu yoldan çıkmış. Yeni bir tane bunu toplayabilir miyiz? Yok. Zannetmiyorum. Yeni bir tane oluştur diyorum. Oluşturmuyor da. Bunu kurtarabilir miyiz acaba? Buradan oluşturalım. Bununla itekleyerek kurtarabilir miyim? Jeneratörü değiştirelim. Değiştirdik. Bir kez daha değiştirelim. Hayda, patladık. Şuradan ne diyor? Extra large kartlar, daha büyükler. Bu taraf daha mı büyükmüş? Burada ne var? Yarış arabası. Tabi bura Robux'lu kırmızı. Şuradan yeni bir tane kart oluşturalım. Jeneratörü çalıştıralım şöyle arka taraftan. Çalışmadı. Bir kez daha deneyelim. Evet, şu an yeşil. Şu an çalıştı. Olay mantığını çözdük. Şuradan piste çıkalım. Oo, çok hızlı gidiyoruz. Uçuyoruz. Şimşek gibiyiz yani. Biri bizi durdursun. Buradan geçelim. Çok zor bir duvar. Lütfen ateş etmeyin. Yalvarıyorum. Bu çok önemli. Yani neyi zor duvarın? Anlamadım. Arkadaşlar hemen önümden çıktılar. Durmayın, ilerleyin. 3, biri yolda takıldı mı? Ne oldu? Hah, haydi. Onlar çarptı, ben patladım. Bu nasıl bir şanstır ya? Sıralamada var mıyız? Oo, Trambolin Game varız. Bayağı üstlere doğru da tırmanıyoruz. Yani bayağı iyi ilerlemişiz.
Şuraya oturalım mı? Şöyle oturmaya çalışıyorum. Oturduk. Jeneratörü değiştirelim. Bu kez yolcu olarak gidelim. Bir değişiklik yapalım. Sür abi sen. Sen sür. Biz yolcu olarak devam edelim burada. Arkadaşım niye sallıyorsun kartı? Şuna bak, baş belası geldi. Hala sallanıyor. Neyse, topladı biraz. Yavaş yavaş arkadaşım, yavaş. Bu kadar hızlı mı gidilir? <laughs> Gördünüz mü? Duvara ateş etti, kendine sıçradı. Duvara ateş etti, kendisine sıçradı top. O yüzden yani işte insanların yine kaldı. İnsanların bu merak duygusunu basmayın demiş ya, illa aykırılık duygusunu harekete geçirip ateş etmeyin demiş, ateş ediyorlar. Amaç o yani, o duvardaki. Buradan yeni bir kart daha oluşturalım. Şöyle jeneratörü çalıştıralım. Evet, çalıştı. Gel abi, tamam, sür sen. Sen sür. Sen sür, ben arkadan takip edeyim. Bu sefer ben yolcu olarak geleyim. Yolda jeneratöre ihtiyacın olursa hemen anında değiştiririz yani. Her duruma müdahale edilir. Hiç affetmeyiz. Şu zor duvarın yanından geçelim. Birisi uçtu. Ateş mi etti acaba? O da patladı. Oo, önümüzdeki patlayınca bizimki de patladı. Ya işte bunu sevmiyorum. Başkasının bizi patlatmasını. Çok sinir edici. Extra large, en büyük kartlardan alalım. Binin, hadi gidiyoruz. Hah, bindi arkadaşımız. Bin, güzel. Sen geç abi önden. Hemen arkasına. Ya bak, arkadakine bak. İn. Ya arkadaşım insene. Niye sallıyorsun? Raydan çık. Bak hala raydan çıkaracaksın. Beşik gibi sallanıyor. Ha, iyi kovaladık. Baş belası. Oo, sen de düş aşağıya. Ha, şöyle ya. Onun yüzünden neredeyse raylardan çıkıyorduk. Başımıza bela oldu. Bu ikinci gelişi. Bırakmıyor peşimizi. Bura bitiş bölgesi herhalde. Dönüp gelip burada bitiriyorsunuz sanırım. Rampayı geçtik. Bu da çok <laughs> büyük. Kaç kişi biniyor buna? 1, 2, 3, benimle birlikte 4. Ha, hemen üstümüzde bir arkadaş gidiyor. Tam bizim hizamızda.
Şöyle onunla beraber tırmana tırmana çıkalım. Onun küçük var. Daha büyük. Ya, şeyle, ekiple oynayabilirsiniz de arkadakiler ne yapacak? Oo, nereden geldin abi? Hoş geldin. Bak yapma, düşüreceksin bizi. Ateş etmek istiyorum şöyle bir sana. Düşürdün bizi. Neyse, burada bırakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hiçlikte Kart oyunu yaptık. Kanalımızı beğendiyseniz videolarımıza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.